Ebelik mesleği doğum öncesi, doğum, doğum sonrası dönemde gerekli bakım ve izleme veren, kendi sorumluluğunda doğum yaptıran, 0-6 yaş grubu çocuk izlemi yapan ve aile planlaması hizmetleri veren profesyonel kişilerdir. Bölümde aldığımız temel dersler anatomi, fizyoloji, dahiliye, patoloji, cerrahi gibi dersler alıyoruz. Okulda teorilerini gördüğümüz derslerin okulumuzun laboratuvarlarında hocalarımız eşliğinde pratiğini yapıyoruz. Bu bölüme gelecek arkadaşlara tavsiyelerim bölümü gerçekten sevdikleri için ve başarılı olabileceklerine inanıyorlarsa gelmeleri olur. Şimdiden Lokman Hekim Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Ebelik bölümüne gelecek arkadaşlara başarılar diliyorum.
Ebelik bölümünde Lokman Hekimli olmak büyük bir ayrıcalık. Ebelik bölümüne ilişkin bütün uygulamalı eğitimleri sahaya çıkmadan önce öğreniyoruz ve bu da bize stajda kolaylık sağlıyor. Hele bir de hocalarımız yok mu? İyi ki Lokman Hekimliyim dedirtiyor. Bizimle birlikte ders işleseniz siz de beni daha iyi anlarsınız. Sizlere dünyanın en özel mesleğini seçtiğinizi hissettiriyorlar ve hocalarımızla daima iletişim halindeyiz. Rektörümüz, dekanımız ve bizler kocaman bir aileyiz ve iyi ki bu ailenin bir parçasıyım.
Hayata ilk adımını atan o minicik yüreklerin o anına şahit olmak bu mesleğin en güzel taraflarından birisi olduğunu düşünüyorum. Okulumuzun akademik anlamda bizi olduğumuz yerden daha yükseklere taşıyan, mesleğe olan sevgimizi ve özgüvenimizi geliştiren uzman kadrosuyla bizler için bu mesleği daha da anlamlı kılmakta. Ben ebelik bölümünün benim için çok doğru bir meslek olduğunu düşünüyorum. Bunda hocalarımızın da katkısı oldukça büyük. Çünkü herhangi bir problemimiz olduğunda onlara rahatlıkla ulaşabiliyoruz ve bu bizim için oldukça büyük bir avantaj. Ben iyi ki ebelik bölümünü seçtiğimi düşünüyorum ve ebelik bölümünde okumak isteyen herkesi Lokman Hekim Üniversitesi'nde bekliyoruz.
Lokman Hekim Üniversitesi Ebelik Bölümü öğrencisi olarak böyle kaliteli bir kurumda eğitim gördüğüm için kendimi şanslı hissediyorum. Mesleki beceri gerektiren derslerimizi laboratuvarlarımıza inerek oradaki maketler sayesinde pekiştirerek ilerliyoruz. Sayın dekanlarımızla, hocalarımızla direkt iletişim halinde olabilmemiz de ayrıca çok güzel. Çünkü her konuda gidip rahatlıkla danışabiliyoruz. Tüm öğrenciler ve biz ebelik öğrencileri olarak sahaya çıkmadan önce teorik ve pratik açıdan donanımlı bir şekilde yetiştiriliyoruz. Kısaca diyorum ki iyi ki ebelik, iyi ki Lokman Hekim Üniversitesi.
Okulumuzun birçok topluluğu var. Öğrenciler ilgi alanlarına göre, istediklerine göre, zevklerine ve hobilerine göre bu topluluklara üye olup aktif rol alabiliyorlar ve güzel zamanlar geçirebiliyorlar. Ve tabii ki ebelik bölümü olarak bizim de Hayat Veren Eller isminde bir topluluğumuz bulunmakta. Hayata bir ebeyle başla.
Lokman Hekim Üniversitesi'ni tercih etmemdeki en büyük etken akademik kadrosu ve eğitim öğretim kalitesiydi. Ayrıca okulun konumu benim için çok önemliydi. Okulda dersleri teorik ve uygulamalı olarak görüyoruz. İlk başta alanında uzman ve kendini çok iyi geliştirmiş hocalarımızla birlikte teorik dersleri çok iyi anlayacağımız ve kavrayabileceğimiz şekilde slaytlar üzerinden işliyoruz ve bu slaytlara daha sonra ulaşma imkanı buluyoruz ve bu bizim için çok fazla bir kolaylık sağlıyor. Ayrıca Lokman Hekim Üniversitesi'nin bize sağladığı olanaklarla staj yaparak hem hastalarla olan iletişimimizi geliştirip hem de bu konuda daha fazla bilgi sahibi olabiliyoruz. Dekanımız da aynı şekilde bizim kişisel gelişimimizi tamamlamamız için, bizimle iletişimini güçlendirmek için elinden geleni yapıyor ve sürekli bizim yanımızda. Eğitim süreci boyunca bize destek olacağına eminim. Rektörümüz de aynı şekilde öğrenci rektör buluşması yaparak bizim düşüncelerimizi dikkate alıp bunun üzerine çalışmalar yapıyor.
Bilindiği üzere ebelik bölümü 4 yıllık bir bölüm ve birinci sınıfın ikinci döneminden itibaren bizler de Lokman Hekim Hastanelerinde staj yapmaya başladık. Derslerimizde de anatomi, tıbbi biyoloji, meslek esasları gibi derslerin teorikleriyle eş zamanlı olarak uygulama olarak da laboratuvarlarda işliyoruz. Hayat Veren Eller adında da bir topluluk kurduk. Hayat Veren Eller topluluğunu kurarken gerek hocalarımızın gerekse okulumuzun çok büyük desteklerini aldık. Ebelik mesleğini düşünen herkese de bu mesleği kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü ebelik mesleği farklı duyguların yaşandığı çok kutsal bir meslek.
Beni çok heyecanlandırıyor ebe olmak. Henüz ebe değilim evet ama kendimi ebe olarak hissedebiliyorum. O heyecan, o tutku, biraz utanç, biraz cesaret. Bunların hepsini taşıdığıma inanıyorum. Yardımseverlik duygusunu hissedebiliyorsunuz. Acılar içindeki kadınlara yardım edeceksiniz ve bunun bilincindesiniz. İlk girdiğiniz günden itibaren bu duygu hep koruyor yerini. Bir kadın olarak ebe olabilmek çok güzel ve çok tutkulu bir şey. Umarım siz de bir gün benimle aynı hastanede, aynı yerde, aynı kadroda çalışabilirsiniz. Bence ebelik çok kutsal.
Üniversitemizin laboratuvar ve uygulama ortamı, araç ve gereçleri açısından oldukça donanımlı ve kalitelidir. Bir üniversiteyi sevdiren şey o üniversitenin hocalarıdır. Bizim hocalarımız bilgi birikimlerini bizimle anlayabileceğimiz düzeyde ve kalitede paylaşmaktadırlar. İyi ki Lokman Hekimliyim.